İstanbul bugün deprem şokuyla sarsıldı. Merkez üssü Elazığ Sivrice olan 6 bir Tamam. tamam tamam sen seni öyle alalım biz. Baba hadi burada yok baba. Dünyada salgın alarmı verildi. Panik dalga dalga yayılırken. Üzücü ama korkutucu olmayan. Öğretmenim ben canlı ders var mı? Aman bu adam ya? Evet, malum evet. Tuba Tuğba. ana Ne oluyor lan? Ne Watch out. Alır Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar bu. Masaya çık tepin istersen. Gel, al. Geri al.